Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Yeni güne bismillah. Abiler bakın burada 14 tane güvercinimiz var. 14 tane güvercinimiz var. Çift tepe mor var. Çift tepe ala var içlerinde. Değişik olarak. Bir takım kısır bakıcı postamız var. Bakın dişisi orada, erkeği süt beyaz. Kısırdır. Yuva kızdırınca, folluk tutunca, yuva kızdırınca altına yumurta sürebilirsiniz. Her daim. Ondan sonra dumanlar var. Böyle gördüğünüz gibi maviler var. Miski var. Var Allah var yani kadroda. Ballı var bakın. Biraz topallıyor ama abiler. Biraz önce ayağına baktım. Öyle şiş falan yok. Büyük ihtimal vurdu, inciltti ayağını. Öyle yani işte kadro. Bu da oyunlu, bu kuşumuz da oyunludur yani he. Öyle şey değil, süs kuşu değil. Yine alamız var burada. Duble ayna kuyruk, çift tepe alamız var. İyisiyle kötüsüyle böyle 14 tane kuş. 14 tane kuş. Bunların hepsi sadece 2000 lira. Yani tanesi 140 liraya falan geliyor abiler. Tanesi 140 liraya falan geliyor. 140 liraya, 140 liraya yani takımı 300 liraya ne kadar kısır posta varsa bana getirin. Tanesi 140 liraya çift tepe ala varsa getirin. Çift tepe mor kafa çakmaklı varsa getirin. Ben alırım abiler. Yani bu fiyatlara yok abiler, yok. Yok, vermiyorlar da, yok da bulamıyor da yani, öyle söyleyeyim. Bakın dumanlılar var, ballılar var, her renk kuş var. Alan abime, kardeşimle şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım.